Değerli meslektaşlarım merhabalar. Ben İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Kardiyoloji Enstitüsü'nden Doktor Muhammed Furkan Deniz. Bugün size A C C iki bin yirmi ikide yayınlanan PARTITA çalışması hakkında bilgi vermeye çalışacağım. PARTITA çalışması I C D'si olan ve V T ile başvurup uygun I C D şoklama tedavisi alan hastalarda erken dönemde yapılan kateter ablasyonunun etkilerini araştıran bir çalışma olarak dizayn edilmiş. Literatüre baktığımız zaman I C D'si olup I C D şoklamasıyla başvuran hastalarda kateter ablasyonunun ne zaman yapılacağıyla ilgili bilgilerin yetersiz olduğunu görmekteyiz. Bununla beraber kılavuzların reküren V T atakları olan veya reküren I C D şoklamaları ile acillere başvuran hastalarda V T ablasyonunu önerdiğini görmekteyiz. PARTITA çalışması ise I C D'si olup uygun şok tedavisiyle başvuran hastalarda erken dönemde yapılan kateter ablasyonunun etkilerini araştıran bir çalışma olarak dizayn edilmiş. Çalışma çok merkezli, randomize kontrollü ve prospektif bir çalışma olarak dizayn edilmiş. on altı merkezden çalışma kriterlerine uygun beş yüz on yedi hasta çalışmaya dahil edilmiş. Ve çalışma iki fazdan oluşmakta. Faz A ve faz B olmak üzere. Bu beş yüz on yedi hastaya baktığımız zaman hastaların iskemik veya non-iskemik D T K M P'si olan primer veya sekonder koruma amaçlı I C D'si veya C R T D'si olan hastalar olduğunu görüyoruz. Ve faz A'nın primer sonlanımını ise uygun I C D şok tedavisini oluşturduğunu görmekteyiz. Ee, bu beş yüz on yedi hasta faz A sürecinde iki nokta dört yıllık medyan süreyle takip edilmiş ve bu iki nokta dört yıllık medyan süre sonucunda hastaların yüzde on birinde elli altı hastada uygun şok tedavisinin, e, olduğunu görmekteyiz. Bununla beraber faz A sürecinde yüz elli dört tane hastada hastaların yüzde otuz tane, yüzde otuzunda V T, e, atağının olduğunu, fakat bu yüz elli dört hastanın sadece elli altı tanesinde V T ataklarına karşı uygun şok tedavisinin yapıldığını görmekteyiz. Araştırmacılar bunun sebebinin özellikle V T şok programlamasına ve A T P antitaşikardiyal pacing'e bağlamışlar. Bu elli altı hastanın kırk yedi tanesi ise faz B'ye katılmayı kabul etmişler. Ve bu kırk iki, kırk yedi hastanın yirmi üç tanesi ablasyon grubuna, yirmi dört tanesi ise standart tedavi grubuna randomize edilmiş. Ve bu faz B grubunda kırk yedi hasta yirmi dört ay boyunca takip edilmişler. Faz B'nin primer sonlanımını ise tüm sebeplere bağlı ölüm ve kalp yetersizliğinin kötüleşmesine bağlı hastane yatışları oluşturmuş. Bu yirmi dört aylık, e, takip sonucunda, e, ablasyon grubunda bir tane hastada, e, standart tedavi grubunda ise on hastada primer sonlanım olayı meydana gelmiş. Bu primer sonlanım olaylarının alt gruplarına baktığımız zaman bu anlamlı farkın ise biz özellikle tüm sebeplere bağlı ölümden kaynaklandığını görmekteyiz. Ablasyon grubunda e, tüm sebeplere bağlı ölüm açısından bir, bir kayıp gözlenmezken standart tedavi grubunda ise sekiz hastada tüm sebeplere bağlı ölüm olayı gerçekleşmiş. Kalp yetersizliğinin kötüleşmesine bağlı hastane yatışlarında veya kardiyovasküler sebeplere bağlı ölümlerde ise istatistiksel açıdan anlamına ulaşan bir fark gözlenmemiş. Numerik anlamda bir üstünlük söz konusu. Bununla beraber dikkat çekici bir nokta ise hem kalp yetersizliğinin kötüleşmesine bağlı hastane yatışları hem de kardiyovasküler ölümün birleşik sonlanım olarak alındığı e, alt grup analizinde ise istatistiksel anlamına ulaşacak şekilde, istatistiksel anlamına yakın olacak şekilde ama numerik anlamda bir farkın oluştuğunu görmekteyiz. Bunun özellikle çalışma kısıtlıklarından olan hasta sayısının az olmasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Hasta sayısı eğer daha fazla olmuş olsaydı belki de kardiyovasküler ölümün ve kalp yetersizliğinin kötüleşmesine bağlı hastane yatışlarının bileşik sonlanımının istatistiksel açıdan anlamla ulaşabileceği yorumunu da yapabilirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.